Başımızı sağa doğru bir çevirelim. Evet. Güzel. Sola çevirelim bir de. Evet. Şimdi şu sola çevirirken şurada bir tutukluk oluyor. Fark ediyor musunuz bunu? Şimdi en önemli hedefimiz o olacak.
Evet.
Tamam mı? Sola çevirelim.
Tamam, aynen.
Tamam. Buyurun şimdi bir yatalım. Biraz daha geriye gelebilirsiniz. Yukarı doğru. Evet. Tamam. Başımızı komple serbest bırakıyoruz. Gevşek, gevşek. Evet, güzel. Bırakıyoruz. Çok iyi. Şimdi buyurun tekrar bir oturalım. Yavaşça. Yine önce bir sağa doğru çeviriyoruz. Gayet güzel.
Daha fazla dönüyor.
İyi hissediyor musunuz?
Tabii tabii.
<laughs> Güzel. Bir de sola doğru çevirelim.
Aha, bana aynen.
Bakın. O şuradaki tutukluğun geçtiğini hissediyor musunuz? Bak şurada eklem dönüyor yani.
Evet evet. Yani bir şey hissetmesem de şey çok arkayı görebiliyor.
Hı. Açıdan anladınız yani.
Aynen aynen.
Tamam. Gayet güzel. Evet, şimdi <laughs> yok.
Ben onu kendim yapamıyorum.
Bazıları kendiniz olmaz.
Aynen.
<laughs>